Regaib gecesi bir annenin sessiz yakarışı. Allah'ım, bu gece göğe yükselen duaların geri çevrilmediğini biliyorum. Bir anne olarak en kıymetlimi bu gece sana getiriyorum. Evladımın kalbinde karanlık yer bırakma. Yoluna çıkacak her imtihanı onu sana yaklaştıran bir basamağa çevir. Ayağının kayacağı yerlerde tut. Yalnız kaldığını sandığı anlarda onu kendi korumuna al. Ya Rabbi, yanlışın cazibesine kapıldığında önüne bir perde indir. Doğruyu seçtiğinde arkasına rahmetinle doldur. Bu mübarek regaib gecesinde onun adına bilmediğim dertleri bağışla. Görmediğim tehlikeleri uzaklaştır. Ben gücümün bittiği yerdeyim Allah'ım. Bir annenin çaresizliğiyle sana dayanıyorum. Bu gece yazılan hayırların içine onun adını da ekle ya Rabbi. Amin, amin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mübarek Regaib kandilimiz mübarek olsun inşallah. Rabbim bizleri Ramazan ayına da ulaştırsın. İnşallah, zaten az kaldı. Rabbim ibadetlerimizi, namazlarımızı, oruçlarımızı inşallah kabul etsin. Niyetlerimizi kabul etsin Rabbim. Arkadaşlar ben kalktım ve sabah kahvaltı hazırladım, öyle söyleyeyim. Şimdi bugün diyaliz yok biliyorsunuz, Almanların bayramı hep diyordum ben. Bayram ve bugün herkes evde. Ee, şimdi ben kahvaltı hazırladım. Videonun neresinden ne anlatsam diye vallahi bilemedim arkadaşlar. Şimdi ben sabah kalktım, hemen şu kahvaltılıklarımı şu kutulardaydı. Şuraya boşalttım ve şunları yıkadım. Dün de ben size demiştim baharatlıklarımı da yıkadım diye. Bakın dün ben diyalizdeyken bunlar yıkandı, kurudu. Makineye atmıştım zaten. Şu süt gevrekli kavanozlarını da yıkadım. Onları da şimdi sabah doldurdum. Baharatlarımı doldurdum. Dedim şunları da bir el atayım. Kahvaltılıklarımı böyle tabaklara koydum. Kahvaltı hazırladım ama şu an içeri giremiyorum. Oturma odasında bir misafirimiz var, öyle söyleyeyim. Misafirimiz kim? Arabamızı sattık arkadaşlar. Size demiştim arabamız bozuldu diye. Ve arabamızı sattık. İçeride şimdi müşteri mi deniliyor? Sattığımız kişi duruyor. İbo işte kağıt, kürek, fetrak falan sözleşme yapıyor. Ne gerekiyorsa. Benim de arkadaşlar böyle patatesim vardı. Dünden yine hazırlamıştım. Böyle kaynatıp bırakmıştım. Bugün de bunu dedim böyle kavurayım. Bol soğanlı, sarımsaklı yaptım.
Tost hazırladım. Sucuklu, kaşarlı. Şimdi onları pişireceğim. Bunların arasında sadece yağ var. Şuraya çayımı demledim. Şimdi sıcak sıcak içeceğiz. İnşallah Rabbim izin verirse. Böyle yani arkadaşlar. İnşallah günümüze başlayacağız. Bugün bulaşıkları makineye koydum. Artık makine yıkasın. Bugünlerde çünkü kendimi iyi hissetmiyorum arkadaşlar. O yüzden makineye koydum. Kendimi iyi hissettiğim zaman bulaşıkları elimde yıkıyorum. Tabii ki bu plastikleri elde yıkadım. Mecburen makineye atmıyorum onları. Şimdi içeride hala hazırda konuşuyorlar. Ben içeride geçemiyorum. <laughs> Saçım açık çünkü mutfaktayım. Yapacak bir şey yok. Kaldım mutfakta. Neyse gider sanırsam. Şimdi bakalım hayırlısını, arabamızı sattık. Hala hazırda yeni araba arayışı içindeyiz. Şuraya tost makinemi de çıkardım. Şöyle. Gitti mi?
Araba gidecek ya, satıldı.
Ay, iyi, hayırlısı olsun.
Ben yolda
Soframızı şöyle küçücük kurdum. Evet, İbo'nun hep sözlerini kestim. Şimdi tost oluyor arkadaşlar. Tostlar pişiyor. Az bir şey kaldı. Ben de şu ocağı cifliyorum. Boş kalmayayım dedim.
her şey
Bu da çıksın arada. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım İbrahim Bey. Arabamız gitti. Çok üzgünsün değil mi?
yenisine sağlık diyelim. Can sağlığı. Araba her zaman alınır.
Aynen.
Gelen mala gelsin, cana gelmesin.
Aynen.
Hayırlısı Allah'tan bakalım.
Sağlık olsun. Araba bulamadık daha ama.
Bulunur, bulunur.
Aynen.
Her şeyin zamanı.
Aynen öyle.
Aa, güzel sarımsak da varmış bunun içinde.
Ya ya bir baş sarımsak koydum.
Bismillah. Hı. Ellerine sağlık hatun.
Afiyet olsun. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar.
Hmm.
Biz yedik. Allah arttırsın sofrayı, Kur'an toplasın. Arabamız gidiyor arkadaşlar. Çekici geldi. Arabayı sattık.
Bizler kahvaltılarımızı yaptık. Sağ solu topladım arkadaşlar. Ve akşamı ettik. Kamerayı hiç elime almadım. Şimdi dışarı çıktık, öyle söyleyeyim. İlknur'a gidiyoruz. İlknur çağırdı. Gel anne bir çay içelim akşam çayına. Biz de evde boştuk. Bu tatili eşimle beraber değerlendirmeye çalışıyoruz ama maalesef kendi arabamız değil. Ya gerçi çocukların arabası, Ömer'imin arabası ama senin benim yok aynen, sağ olsun.
Olsun. Sağ olsunlar. Düşünüp veriyorlar ya.
Aynen, Ömer anahtarı evde bıraktı. Anne istediğiniz zaman alın gidin. Ömer de arkadaşlarıyla takılıyor.
Ha, arkadaşlarından da sağ olsunlar. Hiç muhtaç etmediler.
Ya ya.
Yani diyebilirlerdi çocuklar arkadaşlarından da sağ olsun.
Tabii tabii.
Kendileri diyor İbrahim amca, İbrahim abi.
Ya
Arabayı sorun etme, araba bizde var.
ya İbo şey, bir de Ömer'in arkadaşları öyle, Hüseyin'in arkadaşları da çok iyi.
Ya arkadaşları genelde yani onu söylüyorum.
Ya, ya gerçi Hüseyin'le Ömer'in arkadaşları aynı arkadaş arkadaşlar yani.
Arkadaşları bir. Hepsi bir.
Evet, şimdi biz Almanya'da olduğumuz için burada olanlar bilirler. Bu semtin çocukları hepsi birbirine arkadaş ve birbirini tanıyor. Bunların içinde bizim Emre damadımız da var. İlknur da onlarla arkadaş. Hepsi burada beraber okula giden çocuklar yani, öyle söyleyeyim. Ee, Türk olanları var, yabancı olanları var. Hepsinden Allah razı olsun. Zaten İbo'nun arabası <laughs> bozulduğunda en çok üzülen onlar oldu. Tabii ki biz de üzüldük ama çocuklarımın arkadaşları da çok üzüldü.
Evet. Neyse yapılacak bir şey yok. Can sağlığı diyoruz.
İbo'ya da şey diyorlar. İbo Baba diye e, onu kaydediyorlar. İbo Baba diye seviyorlar.
Sağ olsunlar. Ben de onları seviyorum. Hepsi bir tektir.
Tabii tabii. Her şey karşılıklıdır İbo. Sen onlara sıcak davranıyorsun ki onlar da seni bir baba gibi görüyorlar.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Onlar da bizim evlatlarımız tabii ki.
Zaten ayırt etmiyorum ki çocukları da.
Aynen, bizim eve de rahatlıkla gelip gidebiliyorlar. Tabii ki keza bizim çocuklar da onların evlerine gidip geliyorlar.
Yani zaten beni tanıyan biliyordur. Ben çoluk, çocuk, küçük, büyük ayrım etmem.
Aynen. Bugün de Ömer'in arkadaşı bizdeydi. Ee, kahvaltıdan sonra geldi. İşte onunla akşama ettik. Oğlum dedim oturun yemek hazırlayayım, yok. Yok Emine teyze dediler. Biz çıkalım. Ömer'i alıp gitti dışarı. Araba bize kaldı. Biz de dedik işte İlknur öyle arayınca hadi dedik çıkalım bir çay içmeye gidelim. Öyle arkadaşlar. Biz tatili böyle değerlendirmeye bakıyoruz. Geçirmeye çalışıyoruz. Değil mi İbo?
Aynen.
Senin için nasıl geçiyor?
Tatildeyim. Yorgun.
Dinleniyor mu? Yorgun değil mi?
Ay şükür ki ister ya, vücut alışık ya, o yüzden hep aynı saatte kalkmaya.
Erken kalkıyorum isteme, ister istemez.
Ama yarın yine evdesin İbo.
Evdeyim. Çok şükür.
Ya ya ben ya ben yokum. Ben diyalize gideceğim. Sabahtan kahvaltıyı yaparız. Gene evde otur, dinlen. Ama gerçi İbo şey yapacak ya. Araba bakmaya gidecek yarın bence. Araba şart arkadaşlar, çok zor oluyor. Ne kadar Ömer Hüseyin bize arabasını verse de yok, olmuyor arkadaşlar. Çocuklara da araba lazım oluyor. Anne baba olanlar, evlatları olanlar beni anlıyordur. Hadi bakalım, İlknur'da inşallah kameramızı yine açarız arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar İlknur'a gitmeden önce şöyle bir dışarılarda, burada Almanya'da
Aber der will nur noch, ähm, ist für den Export gedacht, obwohl der nur sechzigtausend Euro hat.
çamaşır makineleri oluyor.
Ja, verkauft sogar gute Auto raus.
Benim evde yıkanacak battaniyem, yorganım var.
Ist aber nur für Export gedacht.
Ona bakmaya geldik ama
Dedim okay, lass mal die Finger davon.
fiyatı yazmıyor. yirmi kiloluk maş makine.
Ja.
Orada mı yazıyor?
Ben de ona baktıydım.
iki euro diyor bak yukarıda bu.
Du musst kurz waschen, trocknen, okay. Ee, on iki euro.
İyi. Ee, yirmi kilo on iki euro arkadaşlar.
Ja, wir haben jetzt geguckt nach Wäsche.
Şu.
Wir wollten unsere Decken und so weiter.
Şu da şey Trockner, yani kurutma.
Decke, Decke, Bett, das normale Decke.
Kurutmanın fiyatına da bakalım. Şu yirmi kiloluk, şu dokuz kiloluk.
Äh, bei Globus gibt es Waschgerät draußen.
Ben şu yirmi kiloluğa ben benim battaniyeyi, bizim battaniye çok büyük arkadaşlar ve yıkamam gerekiyor.
Und da kostet zwanzig Kilo Wäsche zwanzig Euro. Bin ich jetzt mal da. Guck mir das nochmal an.
Evdeki makineye de atamıyorum. Trockner ne kadar İbo? Onu bulabilir misin?
Ich auch nicht. Keine Ahnung, Schatz. Ha, dokuz euroydu.
Trockner.
Ha, onu bilmiyorum. üç beş euro. Buraya girer mi? Ona bakacaksın sen.
Girer girer.
Okay.
Battaniye girer. Yorgan bilmiyorum da.
Aynen. Sabun mabunu koymuyoruz herhalde.
Deneriz ama ya deterjanı getireceğiz mi?
Okay. Bakarım.
İbo?
Aynen. Bist du schon in Hamburg?
Yumuş Weichspüler, Infekte Keime und schlechte Gerüche.
<laughs> Ja, geldin mi? Okay. Diyorum ya.
Aa,
Annesi auch yanında. Er nimmt, du weißt doch, macht YouTube. <laughs> Er macht YouTube.
dokuz kiloluk da altı euroymuş.
Ja, ist alles drin.
altmış derece. Ya yıkarsam altmış derecede yıkarım.
Ja. Ha, burada sabun hepsi içinde parayla atıyorsun.
Ben evden getirsem?
Hı. Nein, olmuyor.
He.
Onlardan isteyeceksin.
Tamam, anladım.
Öyle patron öyle. Ama wenn du was Feines findest, sag Bescheid.
Anladım. Deterjan kendiliğinden. Bilmiyorum, düşündüm şimdi ya.
Yani altı euro da öyle vereceksin, yirmi euroya geliyor.
Yani. Bir de şey aklıma geldi. Şurada Keime yazıyor ya arkadaşlar. Nerede okudum ben onu?
Also ich bin schon Lust auf den
Nerede okudum ya?
Bu hatte ich immer schon Bock, aber ich habe einfach
Heh. Almancası olanlar. Entfernte Keime und schlechte Gerüche. Yani koku.
ja, Ich weiß es wirklich.
Handtücher. Mikrop yapmıyor diyor ama yani bakteri. Ama ne bileyim, bilemedim, düşündüm şimdi. Vallahi bilemedim arkadaşlar. Getirip yıkasam mı burada? Siz yıkıyor musunuz?
Nicht.
Düşündüm şimdi. Bilemedim. Evde makinem dokuz kiloluk benim.
Also vielleicht ist etwas besser, weiß ich nicht.
Battaniye de büyük.
Der Typ vielleicht
Bilemedim. Şimdi aklıma o geldi.
Ja, weil der Typ vielleicht was hat er gesagt, zweitausendsechzehn oder so dreihundertfünfziger.
Şimdi burada herkes yıkıyor.
Bei vierhunderttausend jetzt hat er was geschwätzt dann das zweitausend hier
Yok, vazgeçtim arkadaşlar, yıkamayacağım. Bilmiyorum, bir yazın bakayım arkadaşlar bana. Sizler ne düşünüyorsunuz? Burada yıkasam mı?
Ja.
Benim düşüncem ne biliyor musunuz? Hani dışarıda yaşayanlar da burada yıkıyor diye düşündüm ben şu an.
Olabilir.
Ya,
Ob die damit betroffen sind oder nicht, weiß ich nicht.
bilemedim, bakalım İbo ne diyecek.
Aber es ist klar, ich brauche Auto.
Fiyatı uygun, fiyatı hoşuma gitti ama bilemedim.
<laughs> So oder so. Hä?
Eşim telefonla konuşuyordu arkadaşlar. O konuşmanın bitmesini bekledim. Şimdi İbo, bu makineler iyi, güzel, hoş, güzel, hoş da bakteri orada bir de kaym maym yazıyordu.
Ya. Ya işte yüzde kırkla yıkarsa şey kırk derece yıkarsan böyle altmış seksen diye de.
Hmm.
Ama ben dışarıda olması beni biraz şey yaptı.
Ya bir de
İçeride bazı yıkama salonları var, orada olur da dışarıda diye ben şey yaptım.
çekiniyorsun değil mi?
Aynen, dışarıda açık. İçine gel affedersin tükür.
Ya da
Bilmem ne açık olan yani her şey yapabilirsin.
ya yani daha farklı şeyler de var.
Aynen o geldi şimdi arabada aklıma. Dedim lan kapalı yere bakarım.
Bir de bir de şey, hani dışarıda yaşayanlar da burada yıkıyordur diye düşündüm ben.
Ya mecbur bir yerde yıkıyorlar ya da o değil de yani işte hijyenik bakımından kapalı alan okey.
Evet. Hmm.
Baş sentalar var da yirmi liraya patlayacak. E yeni battaniyede kırk lira elli liraya alıyorsun.
Doğru söylüyorsun. At çöpe git yenisini al.
Aynen, biz onu kaç aldık? kırk liraya mı elli liraya mı ne aldım herhalde.
Aynen öyle. Bir otuz beş liraydı bu.
Ee, yani o on iki euro o, dört lira o, iki lira o, iki etti on sekiz yirmi euro.
İki, iki sene falan oluyor aldık. Yani doğru. Doğru söylüyorsun.
on lira daha veririm. Yenisini alırım.
İşte battaniye küçük olsa sorun değil, makineye koymaya korkuyorum arkadaşlar. Makinem kırılacak, bozulacak diye. Makinemi de yeni aldım. Ya çamaşır makinesi eski de olsa yine insan çekiniyor.
E yani şimdi atacaksın on yirmi liralık otuz liralık battaniyeyi bin liralık ma- makinen bozulacak kazan çökü.
Aynen, aynen öyle, aynen. Bir de İbo, İbo bir de bu konuda çok hassas.
Bir de o da var.
Çok.
Çünkü nasıl pahalı olduğunu alındığını ben biliyorum.
Ben heh, bir de ben arkadaşlar mutfağın kilimlerini atıyorum. Hani şu makineye gir- giren halılar var ya, yolluk mu deniliyor, kilim mi? Kilim eskide söylenendi de.
Yolluk. Aynen ufak.
He, ama makinede yıkanıyor ama küçük onlar. İki tane atıyorum.
İlk önce dışarıda katlıyorum. Ondan sonra makinenin içinde açıyorum o halıyı. Öyle toplu attım mı yıkanmıyor. Küt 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 vuruyor. İçinde açıyorum ve güzel yıkanıyor ama onda bile İbo bana yani laf mı söylüyor desem, burun mu kıvırıyor desem.
Makinemden korkuyorum, günah.
Ya ikide bir hep söylüyor makine bitmedi mi? Aha bak nasıl ses çıkarıyor. İbo da haklı. Yani ye-, yeni bir masrafa gerek yok.
Günah.
Malımızın düşmanı da değiliz.
Yani beğenmediğim makine rahat altı yüz yedi yüz liradan başlıyor.
Aynen, çok şükür makinemden memnunum arkadaşlar. Zaten yeni aldım. İki
beş altı sene oluyor artık.
oluyor mu ya? İki dedim durdum ama bilemedim. Yine videoları almıştım.
Gene bir dört beş sene oluyor, dört sene rahat.
Var ya, doğru söylüyorsun İbo. Ama maşallah arkadaşlar, güzel, makinemden memnunum. Böyle yani. Neyse, bu, bu dışarıda bu Veşera için arkadaşlar, bu makine için bana yorum atın bakayım. Sizler neler düşünüyorsunuz, ona göre getirip ben yorganımla, e, battaniyemi burada yıkayayım. Biz ben, ben ya ben de orada video çekerken dedim.
Herkes benim gibi düşünecek bak. Ablalar hepsi.
Şimdi kaym yazısını gördüm ya, bakteri oluyor değil mi o kaym?
Kaymıyor virüs kaymıyor.
Ama yoktur diye ben anladım. Videoda bilmiyorum.
Ben okumadım, telefondaydım ya o yüzden.
Videomu izle, orada çektim ben. Bilen arkadaşlar da yazsın lütfen Türkçesini, ben sabitleyeyim.
Hı.
Kaym deyince tamam ben bittim. Bakteri demek. Mikrop.
Ya bakarız başka yerlerde de yıkanıyor. Olmazsa yenisini alırız.
Ya ya.
Bakarız, takip ederiz.
Aynen.
otuz liraya kırk liraya buluyoruz.
Aynen öyle. Can sağlığı.
Bunu kışın çıkarırsın, yazında yenisini kullanırsın. Artık bu yani kış çıktı diyelim öylesine.
Ya ya daha kışın ortasındayız. Dur.
Hayır yani yenisine anca yeni kış kullanırsın.
Aynen. Ya ya bakarım ben ona.
Günah değil.
O, onu boş versen. Can sağlığı. Yollar bomboş arkadaşlar, görüyorsunuz mu?
Bakarız. Olabilir. Bugün e, Noel bayramı ya onların. Hazreti İsa'yı bekliyorlar.
He.
Bugün doğum günüymüş.
Ben dün diyalizdeydim, çarşambaydı. Dün hemşireye sordum, dedim ki ne Anke dedim, siz şimdi ne yapıyorsunuz bugün? Emine diyor biz diyor eve gidip diyor hediyeleşeceğiz bugün diyor.
Hmm, ben ya bugün biliyordum ama demek doğrudur.
Nein. Bugün yemek yiyecekler. Dün hediyeleştiler. Bugün yemek, bir de yarın.
Hmm.
Cuma da yemekmiş.
Okey.
Peki dedim yılbaşı günü ne yapıyorsunuz? Gar nichts diyor.
Yiyoruz, içiyor.
Hiçbir şey.
Eğleniyorlar.
Ciddi mi söylüyorsun? Evet diyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. Eğlenen eğleni, eğleniyor diyor. Hani yeme içme hediyeleşme yok diyor.
Yönetileşme yok da kutluyorlar işte.
Ya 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 dün akşam da hediyeleşme, çarşamba günüydü.
Hmm.
Böyle yani arkadaşlar. Ne yapayım?
Valla ben burada doğdum büyüdüm, hiç ilgimi çekmedi.
Ya ben de işte diyalizde hemşirelere beni çözerken böyle maksat muhabbet olsun diye öyle sordum.
Aynen.
Hem de bilgilenmiş oldum.
İşte diyorum ya, bugün de ben mesela baktım ettim hmm, dedim okey.
Yani.
Aynen. İyi kutlasınlar canım, bir şey demiyorum.
Aynen.
Ne diyebilirim ki ne?
Biz de onların sayesinde dinleniyoruz. İnşallah.
Yani.
Yani.
Evet, hadi kızımıza doğru gidelim.
İşte benim aklım şu anda beş on beş dakika falan kaldı. yirmi dakika falan mı kaldı?
Bizler geldik arkadaşlar. Çayımız hemen hazırdı.
Emre demedi.
Emre demledi, ciddi mi?
Bakalım nasıl oldu?
Eline sağlık oğlum, güzeldir.
Valla ben de merak ediyorum.
Allah Allah, merak ediyorum.
Benimkini biraz <laughs> benimkini biraz demli koyabilirdin İlknur.
Ama demliydi dökerken. Bir bak sonra.
Tamam. Elinize sağlık.
Afiyet olsun abi.
Olsun.
Emre demlerse güzel demler.
Allah bilmiyorum ki İlknur aşağıdadı. Üf.
Biraz da
Güzel, güzel.
Ben de çayı çıkarttım.
Eline sağlık oğlum.
Allah ya Rabbi şükür.
Saati dokuz buçuk yaptık arkadaşlar. yirmi bir otuz. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Kızımdaydık, damadımızda. Güzel bir akşamdı. Güzel bir gündü ya.
Hı.
Bir tek İbo'nun arabasının e, gitmesiyle evet üzgündük. Üzücü bir gündü ama her şeyin hayırlısı diyoruz.
Can sağ ol, aynen.
Aynen, canımıza bir şey olmasın inşallah.
Amin.
İlknur'da da oturduk. Çayımızı içtik. Orada otururken krep yaptı İlknur. Nutella'yla, muzla, meyveyle onu tükettik çayın yanında. Allah razı olsun. Keselerine Rabbim helalinden bol kazançlar versin, bereket versin inşallah.
Amin. Hepimiz.
Amin. Cemi cümlemizle beraber. Bizler şimdi eve doğru gidiyoruz. Ben şimdi ilaçlarımı içerim. Ondan sonra yatmaya hazırlanırız. Yarın diyaliz günü. Bizleri buraya kadar izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelecek değerli yorumlarınız için, abonelikler için teşekkür ediyoruz. Beğenileri unutmayalım. Happy puanlarını unutmayalım arkadaşlar. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Güle güle.
Regaib gecesi bir annenin sessiz yakarışı. Allah'ım bu gece göğe yükselen duaların geri çevrilmediğini biliyorum. Bir anne olarak en kıymetlimi bu gece sana getiriyorum. Evladımın kalbinde karanlık yer bırakma. Yoluna çıkacak her imtihanı onu sana yaklaştıran bir basamağa çevir. Ayağının kayacağı yerlerde tut. Yalnız kaldığını sandığı anlarda onu kendi korumuna al. Ya Rabbi, yanlışın cazibesine kapıldığında önüne bir perde indir. Doğruyu seçtiğinde arkasına rahmetinle doldur. Bu mübarek regaib gecesinde onun adına bilmediğim dertleri bağışla. Görmediğim tehlikeleri uzaklaştır. Ben gücümün bittiği yerdeyim Allah'ım. Bir annenin çaresizliğiyle sana dayanıyorum. Bu gece yazılan hayırların içine onun adını da ekle ya Rabbi. Amin, amin.